Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı 2019 yılı Aralık ayı örnek sorularını birlikte çözeceğiz. Birinci soru, güneşin geliş açısı ve hava sıcaklığı arasındaki ilişkinin araştırıldığı bir çalışmada araştırma verilerinden yararlanarak aşağıdaki grafik çizilmiştir. Grafiği inceleyen bir öğrenci güneşin geliş açısı ile hava sıcaklığı arasında doğru orantılı bir ilişki olduğu yorumunu yapmıştır. Buna göre aşağıdaki tarih aralıklarından hangisi yapılan yorumun hatalı olduğuna ilişkin kanıt olarak gösterilebilir? A şıkkına bakalım. 1 Ocak 1 Şubat. Şimdi doğru orantı ne demekti? Biri artarken diğeri artmalı, biri azalırken diğeri de azalmalı aralarında doğru orantı varsa. 1 Ocak 1 Şubat tarihine baktığımız zaman bakın burada güneşin geliş açısı artmış ama sıcaklık azalmış. Dolayısıyla burada bir ters orantı var arkadaşlar. Doğru orantı değil, ters orantı var. O yüzden cevabımız A şıkkı. Diğer şıklara bakalım. B şıkkında 1 Mart 1 Nisan. 1 Mart, bakın 1 Mart'ta sıcaklık artmış. Neye bağlı olarak artmış? Güneşin geliş açısı arttığı için sıcaklık artmış. Dolayısıyla 1 Mart 1 Nisan arasında doğru orantı var. C şıkkına bakalım. 1 Mayıs 1 Haziran. Bakın 1 Mayıs 1 Haziran arasında şurada güneşin geliş açısı artmış. Buna bağlı olarak sıcaklık artmış. Burada da bir doğru orantı var. 1 Eylül 1 Ekim. 1 Eylül 1 Ekim. Bakın burada da güneşin geliş açısı azalmış. Dolayısıyla sıcaklık da azalmış. Bir yine doğru orantı var. Biri azalınca diğeri azalmış. Burada da doğru orantı var ama A şıkkında ne demiştik? Ters orantı var. Çünkü bir daha söylüyorum. Bakın Ocak'la Şubat arasında güneşin geliş açısı artmış ama sıcaklık azalmış. Böyle olması yanlış. Güneşin geliş açısı arttıkça sıcaklığın da artması gerekirdi doğru orantı olması için. O yüzden cevabımız A şıkkı. İkinci soru, aşağıda bir DNA molekülünün eşlemesi şematize edilmiştir. Eşlenmesi 4 çeşit azotlu organik baz, yıldız, yuvarlak, üçgen ve elmas sembolleriyle gösterilmiştir. Eşleme sonucu oluşan DNA molekülleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Önce bir şemayı bir inceleyelim. Bakın buradaki DNA zinciri çift zincir, dikkat ederseniz şuradan fermuar gibi açılmış. Yani şurasıyla aslında şurasıyla burası aynı arkadaşlar. Tıpatıp aynı. Yani burası adenin timin yıldızsa burası da kesinlikle adenin timin yıldız olmalı. Yıldızın ne olduğunu bilmiyorum. Burası adeninse Bunun karşısında ne olacak? Mutlaka timin. Timin ise ne olacak? Adenin olacak. Bu yıldız olduğu için bunun karşısına da yıldız guanin de olabilir, sitozin de olabilir. Bunun karşısına da ne olabilir arkadaşlar? Guanin ise sitozin, sitozin ise guanin olur. Şu zincirle, bu zincirle de bakın şu aynı. Aynı. Dolayısıyla buraya timin adenin yazdıysak demek ki buradaki üçgen timin, buradaki yuvarlak adenin. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Sitozin de olabilir, guanin de olabilir. Ama bu ikisinden kesinlikle eminim. Bu bilgilerden hareketle birinci doğru eşleşmelerde üçgen karşısına yuvarlak gelmelidir. Tabii ki de üçgen timin, yuvarlak adenin. Timin karşısına mutlaka adenin geliyor. Adenin ile timin arasında ikili zayıf hidrojen bağı, guanin ile sitozin arasında üçlü zayıf hidrojen bağı var demiştik. Mutlaka adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin gelir. Dolayısıyla üçgenin karşısına da yuvarlak gelir. Bu kesinlikle doğru. Guanin bazını temsil edenlerden biri yıldız olabilir. Evet, guanin yıldız olabilir. Neden olmasın? Kesin bir bilgi yok. Biri olabilir. Yeni oluşan DNA moleküllerinde en fazla sitozin bazı yer alır. Hayır, adenin ve timin yer alır en fazla. Bu iki tane eşit sayıda yer alır. Diğeri daha az dikkat ederseniz. O yüzden bu yanlış olur. Cevabımız 1 ve 2 C şıkkı. Üçüncü soru, bir bakterinin kapsülü ve kapsülsüz olmak üzere iki tipi bulunmaktadır. Kapsüllü bakterilerin farelerde zatürreye neden olduğu bilinmektedir. Aşağıda kapsüllü ve kapsülsüz bakteriler ile fareler üzerinde gerçekleştirilmiş bir deneyin bazı basamakları gösterilmiştir. Bakın arkadaşlar, şekilleri inceleyelim. Bu çalışmanın sonunda kapsülsüz bakterilerin kapsüllü forma dönüşmesine neden olan faktörün kapsüllü bakterilerin DNA'sındaki bilgi olduğu anlaşılmıştır. Yani gen alışverişi olmuş burada demek ki. A'ya baktığımız zaman canlı kapsüllü bakteriler. Kapsüllü bakteriler fareye enjekte edilmiş, fare ölmüş. Demek ki kapsüllü bakteriler ne yapıyor? Farenin ölmesine sebep oluyor. B'ye bakıyorum. Canlı kapsülsüz bakteriler. Bakın kapsülü yok dışında. Fare yaşamış, ölmemiş. Demek ki kapsülsüz bakteriler fareyi öldürmüyor. C şıkkına bakıyorum. Isıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteriler. Isıtılarak öldürüldüğü için yine fare yaşamış. D şıkkına bakıyorum. Canlı kapsülsüz bakterilerle ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteriler birlikte fareye enjekte ediliyor. Fare yine ölüyor. Sonra farenin kan örneğinde bulunan bakterilerde bakın hem kapsüllüler var Canlı kapsüllüler, canlı kapsüllü bakterilerin aynısı bakın. Canlı kapsüllü hem de canlı kapsülsüz bakteriler var. Demek ki şu ikisi canlı kapsülsüz bakteriler ne yaptı? Buradaki ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterilerin kapsülünü kullandı. İçine yerleşti. Bir kısmı yerleşti. Bir kısmı ne oldu? Canlı kapsüllü oldu. Bir kısmı da kapsülsüz oldu. Gen aktarımı gerçekleşti ve farenin ölümüne sebep oldu arkadaşlar. Güzel bir deney. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Kapsülsüz bakterilerin kapsüllü forma dönüşerek sonradan edindiği öldürücü özellik bundan sonraki soylarında da kalıtılabilir. Evet, artık geni değişti. Dolayısıyla ne olur? Genlerdeki değişiklik kalıtımla nesilden nesile aktarılır. Bir doğru arkadaşlar. 2. Deneyin B aşamasında farelere enjekte edilen kapsülsüz bakterilerin bir süre sonra kapsül oluşturduğu söylenebilir. Deneyin B aşamasında canlı kapsülsüz bakteriler fare yaşamıştı. B aşamasında farelere enjekte edilen kapsülsüz bakteriler neden kapsül oluştursun ki? Kapsül oluştursaydı fare ölürdü zaten. Fare ölmediğine göre demek ki kendine kapsül falan oluşturmamış. Üçüncü, deneyin D aşamasında ölü kapsüllü bakterilere ait DNA kapsülsüz bakterilerin daha sonra fenotiplerinin de değişikliğe neden olmuştur. Evet, ne olmuştu? Buradaki canlı kapsülsüzler ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterilerin kapsüllerine ilk girmiş. Bakın burada şekilleri görüyorsunuz, dışarıdan aynı canlı kapsüllü bakterilere benziyor. Dolayısıyla fenotipinde yani dış görünüşlerinde de bir değişikliğe neden olmuştur. Cevabımız 1 ve 3 yani B şıkkı olur. Dördüncü soru, özdeş küpler kullanılarak katı basıncı ile ilgili aşağıdaki etkinlik yapılacaktır. Bir basınç sorusu. Bunun için masanın üzerine bir adet küp konularak etkinliğe başlanacak ve her bir basamak için verilen talimatlar yerine getirilecektir. Buna göre yapılan etkinliğin hangi basamağında hata yapılmıştır? Birinci basamak, zemine uygulanan basıncı iki katına çıkarın. Bakın bir tane küp var. Burada bir tane daha üzerine eklenince ne oldu? Ağırlık arttığı için basınç da iki katına çıkmış olur arkadaşlar. Demek ki bu birinci basamakta yapılan işlem doğru. İkinci basamak, zemine uygulanan basıncın bir önceki basamak ile aynı kalmasını sağlayın. Bir önceki ile aynı mı? Evet, aynı. Çünkü yüzey alanı artmış. Ağırlık da artmış aynı orantılı olarak. Dolayısıyla basınç değişmemiştir. Bu basamak da doğru. Üçüncü basamak, zemine uygulanan basıncı bir önceki basamağa göre iki katına çıkarın. Evet, bakın ne oldu? Bir önceki şurası, şuraya kadardı. Üstüne ağırlık arttı. Yüzey alanı aynı kaldı. Ağırlığı iki katına çıkardığı için basıncı da iki katına çıkar arkadaşlar. Bu basamak da doğru. Dördüncü basamak, zemine uygulanan basıncı bir önceki basamağa göre yarıya düşürün. Hayır, yarıya düşmemiş. Aynı kalmış bu ikisinde basınç. Çünkü Yarıya düşürmesi için buradaki ağırlığı alması gerekirdi. Ağırlığı almamış. Tam ortadan ikiye kestiği için ne olmuş? Buradaki basınç arkadaşlar aynı kalır. O yüzden dördüncü basamak yanlış olmuş. İsterseniz bunu bir de işlemle gösterebiliriz. Bakın burada basıncın formülünü hatırlayalım. P eşittir G bölü S'ydi, öyle değil mi? Basınç eşittir ağırlık bölü yüzey alanı. Formül üzerinden de birincisinde mesela bir tane küp olduğu için buna direkt G bölü S yazabiliriz. Bir tane çünkü yüzey alanı 1, bir tane ağırlık olduğu için. İkincisine ne yazabiliriz? 2G, çünkü iki tane dikkat ederseniz küp var. 2G bölü S yazabiliriz. Üçüncüsüne ne yazabiliriz? 1, 2, 3, 4 tane 4G bölü S yazabiliriz. Bunu 4G bölü 2S yazalım. Bunu sadeleştirdiğimiz zaman yukarıdakiyle, yani şu bir öncekiyle aynı olur zaten. 2G bölü S olur. Dolayısıyla basıncın değişmediğini görürsünüz. Üçüncü basamağa geldiğimiz zaman buraya kaç tane küp var? 8 tane. 8G bölü 2S, yüzey alanı 2 bakın. 2S yazdım. Bunu sadeleştirdiğim zaman ne oluyor? 4 bölü 4G bölü S oluyor. Bakın iki katına çıktı mı? Çıktı basınç. Diğerinde ise arkadaşlar diğerine baktığım zaman 1, 2, 3, 4 bölü 4G bölü 4G bölü S oldu. Bakın basınç değişmedi. Halbuki bana ne demişti? Zemine uygulanan basıncı bir önceki basamağa göre yarıya düşürün demişti. Halbuki yarıya düşmedi. Basınç değişmedi. Diğerini sadeleştirdik şöyle. 4G bölü S. Burası da 4G bölü S. Aynı kaldı. İster böyle işlem yapın. İsterseniz direkt küpleri ve yüzey alanlarını karşılaştırarak, ağırlıkları ve yüzey alanlarını karşılaştırarak yapın. Fark etmez. Şu dördüncü basamakta yanlışlık olduğunu görüyoruz arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı. Beşinci soru yine bir basınç sorusu. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Basıncın tanımını vermiş. Katıların basıncı cismin ağırlığı ile doğru, kuvvetin uyguladığı yüzey alanı ile ters orantılıdır. Bilgiyi bize vermiş. Verilen bilgi kullanılarak aşağıdaki yiyeceklerin belirtilen durumlarda üzerinde bulundukları zemine uyguladıkları basınca ait grafik çizilecektir. Yiyeceklerin homojen ve her bir parçasının eşit büyüklükte olduğu varsayılırsa 1, 2 ve 3. durumlarda zemine uyguladıkları basınçları gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir demiş.
Hemen yiyeceklere bakalım arkadaşlar. Pasta bakın 1, 2, 3, 4 tane eşit dilime bölündüğü varsayılıyor. Dolayısıyla burada pastadan bir dilim sonra 3 dilim alınmış. Ağırlıkla yüzey alanı eşit oranda olduğu için, yani şöyle size göstereyim. Bir tanesi üzerinde göstereceğim. Diğerlerini göstermeme gerek yok. Bakın hepsine G dersek buradaki dilimlerin ağırlıklarına G, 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 G. Yüzey alanlarına da S dersek ne oldu? Burası 4G bölü 4S oldu. Öyle değil mi? 4G bölü 4S. Sadeleştirdiğimiz zaman bakın G bölü S. Buraya geliyorum. Burada sadece bir dilim alınmış. G, yüzey alanı da S. Gene ne oldu? G bölü S oldu. Diğerine geliyorum. Burada 3G var. 1, 2, 3 tane ağırlık. 3 tane de yüzey alanı olduğu için 3G bölü 3S'den yine sadeleştirdiğimiz zaman ne oldu arkadaşlar? G bölü S oldu. Basınç hiç değişmedi. Aynı durum pizza ve tost için de geçerli. Bakın ağırlıkla yüzey alanı doğru orantılı olarak artıp azalıyor. Dolayısıyla sonuç değişmez. Basıncın formülünü bir daha yazayım isterseniz. P eşittir G bölü S. Ağırlık ve yüzey alanı. Ağırlık azaldıkça ne yapıyor? Basınç azalıyor. Yüzey alanı azaldıkça basınç artıyordu. Burada arkadaşlar doğru bir orantı olduğu için dolayısıyla basınçlar değişmez. Bunu sağlayan grafikte sadece C şıkkında var. Bakın basınçlar hiç değişmemiş. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Altıncı soru. Artuklu Hamamı kültürel mirasımızın korunması adına bütüncül olarak taşındı. Taşıma tertibatı ile yaklaşık 1500 tonluk kütleye ulaşan Artuklu Hamamı herhangi bir hasar olmadan yeni yerine yerleştirildi. Şekil 1 Artuklu Hamamı'nın taşınmasına ait fotoğraf. Şekil 2 Artuklu Hamamı'nın taşınmasında kullanılan araçların tekerlekleri. Bakın ne kadar çok tekerlek var. Buna göre Artuklu Hamamı'nın taşınmasında şekillerde gösterildiği gibi çok tekerlekli araçların tercih edilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tabii ki de basıncı azaltmak arkadaşlar. Bu kolay bir soru çünkü bakın tekerlek sayısı arttıkça ne olur? Yüzey alanı artar. Dolayısıyla basınç azalmış olur. Cevabımız B şıkkı. Diğer şıklara bakalım. Toplam ağırlığı arttırmak. Hayır, taşınan zaten Artuklu Hamamı. Değişik bir şey taşınmıyor. Yapının yüzey alanını küçültmek. Hayır. Yapının araç üzerindeki basıncını azaltmak değil, aracın zemine uyguladığı basıncı azaltmak için teker sayısı arttırılmıştır. Yerde oluşan basıncı azaltmak. Cevabımız B şıkkı. Yedinci soru. Kaza ile göle düşen bir araba taban yüzeyi yatay olan gölde batarak şekildeki gibi tekerleklerin üzerinde durur. Arabanın içinde mahsur kalan sürücü kapıyı açmaya çalışmasına rağmen bir türlü açamaz. Şekli görüyoruz. 8 metre aşağı inmiş gölde. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Arabanın içindeki basınç açık hava basıncına eşittir.
Birinci, göl suyunun oluşturduğu basınç kapının açılmasına engel olmuştur. Evet, kesinlikle doğru. Şu göl suyunun bakın derinliğinden dolayı ve yoğunluğundan dolayı basınç oluşturduğu için kapının açılmasına engel olmuştur. İkinci, sürücü camı biraz indirerek arabanın içine suyla doldurursa kapıyı açabilir. Evet, açabilir arkadaşlar. Çünkü arabanın camını hızlıca açınca içine su dolacak. Dolayısıyla içerideki basınç ne olur? Artar ve arabanın kapısı açılabilir. Üçüncü, arabanın içindeki gaz basıncı göl suyunun oluşturduğu basıncı azaltmıştır. Hayır, arabanın içindeki gaz basıncının göl suyunun basıncıyla bir alakası yok. Göl suyunun basıncının sebebi neydi? Buradaki derinlik ve gölün içindeki suyun yoğunluğu, yoğunluğa ve derinliğe bağlı demiştik sıvı basıncı. O yüzden 3 yanlış, cevabımız 1 ve 2 B şıkkı olur. 8. soru, şekildeki düzenek A seviyesine kadar su ile doludur. Buraya kadar su ile doludur. Düzenekteki vana açılıp B noktasından suyun fışkırması sağlanıyor. B noktasından suyun fışkırması sağlanıyor. B noktasındaki suyun akış hızını arttırmak için işlemlerinden hangileri tek başına yapılmalıdır? Suyun akış hızını arttırmak istiyoruz. Yani basıncı arttırmamız gerekiyor. Bu bir sıvı basıncı sorusu arkadaşlar. Sıvı basıncı nelere bağlıydı? Sadece yükseklik ve yoğunluğa bağlıydı. Sıvı basıncı yükseklik ve yoğunluğa bağlı. Sıvının yoğunluğuna bağlı. Burada aynı sıvı olduğu için demek ki yükseklikle ilgili inceleyeceğiz. Birinci, H yüksekliğini arttırmak. Evet, H yüksekliğini arttırdığımız zaman şuradaki B'den fışkırmasını sağlayan neresi? Buradaki su, H yüksekliğindeki su. Eğer bu H yüksekliğini arttırırsak, şuralara kadar getirirsek ne olur? Yükseklik arttığı için akış hızı artar diyoruz arkadaşlar. H yüksekliğini arttırmak sıvı basıncını arttırır. Sıvı basıncı yükseklik ve yoğunluğa bağlı. Yükseklik arttıkça artar, yoğunluk arttıkça artar. Yani doğru orantılı sıvı basıncı yükseklik ve yoğunlukla. O yüzden H yüksekliğini arttırdığımız zaman sıvı basıncını arttırmış oluruz. Buradan B noktasından daha hızlı suyun fışkırmasını sağlarız. Bir doğru. 2. L uzunluğunu arttırmak. L uzunluğunu arttırırsak demek ki şöyle bir şey olacak boru. Boru uzadı. Boru buraya kadar geldiği zaman ne oldu arkadaşlar? Şu yüksekliğin aslında azalmasına sebep oldu. Artık buradan değil de şuradan bir delik açılmış gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla ne oldu? Yükseklik azaldı. Suyun yüksekliği azaldı. Yükseklik azalınca ne olur? Basınç azalır. Dolayısıyla akış hızı azalır. Bunu yapmak yanlış.
Bu Q açısını arttırmak. Bu açıyı arttırdığımız zaman da ne olacak? B noktası şuralara bir yere gelir. Bakın açıyı arttırıyorum çünkü bu açıyı büyüttüğüm zaman B noktası şuralara gelecek. Yine ne oldu? Buradaki yüksekliğin, su yüksekliğinin azalmasına sebep olur. Dolayısıyla bu da fışkırmayı, akış hızını azaltır. İşlemlerden hangileri tek başına yapılmalıdır? Yalnız bir A şıkkı tek başına yapılmalıdır. 9. soru. Bir şişenin ağzına kenarlarından hava almayacak şekilde konulan bir huni ile şişeye su doldurulurken bir süre sonra su huninin tepesine kadar yükselmesine rağmen şişeye akmaz. Bu durumda huni biraz yukarı kaldırılarak suyun tekrar akması sağlanabilir. Buna göre huninin havaya kaldırılmasıyla suyun şişeye akmasının sebebi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Şekil üzerinde hemen bir inceleyelim. Bakın diyor ki başlangıçta diyor hava almayacak şekilde huni şişenin üzerine konulmuş. Bir süre sonra biraz su akmış dikkat ederseniz. Bir süre sonra buradaki huninin tepesindeki su yükselmesine rağmen şişenin içine akmıyor diyor. Bu durumun sebebi ne olabilir? Daha sonra bakın kaldırınca huni yeniden akmaya başlamış. Kaldırılınca neden akıyor diye soruyor. Şimdi arkadaşlar buradaki sebep aslında açık hava basıncı ile ve gaz basıncı ile ilgili. Çünkü birinci durumda şişe boşken içinde bir gaz vardı. Şişenin içine suyu doldurunca ne oldu? Gazın bulunduğu hacim azaldı. Gaz basıncı neye bağlıydı? Hacme bağlıydı. Dolayısıyla hacim azalınca gaz tanecikleri burada sıkışıp daha büyük bir basınç oluşturdu. Daha önceden geniş bir alanda duruyordu gaz tanecikleri. Buraya kadar su doldurunca ne oldu? Gaz artık daha küçük bir yerde olduğu için büyük bir basınç uygular. Kimden daha büyük? Açık hava basıncından daha büyük. Açık hava basıncından daha büyük olduğu için su buradan akmaz. Şurada ise huniyi biraz kaldırdığımız zaman ne oldu? Buradaki gaz dışarıya çıktı. Açık hava basıncıyla dengelendi ve huninin içerisindeki su yeniden şişeye dolmaya başladı. Şimdi A şıkkına bakalım. Şişe içindeki su basıncının artması. Hayır, şişe içindeki su basıncının artması değil arkadaşlar. B şıkkı hunide yer alan suyun ağırlığının azalması değil. C şıkkı şişe içindeki boşluğun hava ile dolması. Hayır. D şıkkı hunideki suya etki eden gaz basıncının dengelenmesi. Evet, cevabımız D şıkkı. Yani içerideki gaz basıncının dışarıdaki açık hava basıncıyla dengelenmesi sayesinde su yeniden akmaya başlar. 10. soru. Hava hem yeryüzünde hem de içerisinde bulunan bütün cisimlere ağırlığı nedeniyle bir kuvvet uygular. Bilgi verilmiş bize. Bu durumu araştıran bir öğrenci aşağıdaki deneyi hazırlıyor. Malzemeler haşlanmış yumurta, cam şişe, kağıt parçaları, kibrit. Bu meşhur bir deney arkadaşlar. Sınıflarımızda da zaman zaman yapıyoruz. Birinci durumda haşlanmış yumurta şişenin ağzına yerleştiriliyor ve yumurtanın şişenin içine girmediği gözleniyor.
İkinci durumda şişenin içerisine bir parça kağıt yakılarak atılıyor ve hemen ardından şişenin ağzına yumurta yerleştiriliyor. Kağıt yanarken yumurtanın bir kısmının şişenin içerisine girdiği gözleniyor. Üçüncü durumda yanma işlemi bittikten sonra yumurtanın tamamının şişenin içine girdiği gözleniyor. Yapılan deneyin sonunda aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılır? Şimdi bu deneyi önce kısaca bir size açıklayayım. Birinci durumda arkadaşlar yumurta şişenin ağzı küçük olduğu için, yumurta daha büyük olduğu için içine girmiyor doğal olarak. İkinci durumda girmesinin sebebi ise bu yanan kağıt içerideki oksijeni bitiriyor. Çünkü yanma olayının gerçekleşmesi için oksijen gerekli. Burada yanma olayı gerçekleşirken içerideki oksijen bitiyor. Oksijen bitince oradaki gaz azalıyor. Yanma olayı bitince de soğuyor. Bu sefer ne oluyor? İçerideki basınç, hem gaz azaldı, oksijen azaldı. Oksijen bitti daha doğrusu. Oksijen bitince buradaki gazlar azaldı. Alev sönünce de soğudu. Dolayısıyla buradaki basınç dışarıdaki basınçtan daha küçük olduğu için yumurta içeriye düşer. Deneyimiz aslında bu amaçla yapılıyor. Yani dışarıdaki açık hava basıncı içerideki basınçtan daha büyük olduğu için yumurta şişenin içerisine girer. Deneyimiz bu şekilde. Şimdi bu bilgilerden hareketle A şıkkı birinci durumda şişenin ağzındaki gaz basıncı ile dışındaki basınç birbirine eşittir. Evet, kesinlikle eşittir. Birinci durumda içerideki basınç ile dışarıdaki basınç birbirine eşit olduğu için yumurta dengede. O yüzden cevabımız direkt A şıkkı diyebiliriz. Ama diğer şıklara da bakalım. B şıkkı ikinci durumda şişenin ağzındaki gaz basıncı sıfır olduğu için yumurtanın bir kısmı giriyor. İkinci durumda şişenin içindeki gaz basıncı sıfır diyemeyiz arkadaşlar. Başka gazlar da var burada. Sadece basınç azalıyor diyebiliriz. O yüzden sıfır olduğu için, sıfır dediği için bu yanlış. C şıkkı üçüncü durumda yumurtanın şişenin içine girmesinin nedeni iç basıncın artmasıdır. Aksine azalmasıdır. İç basınç azaldığı için yumurta şişenin içerisine girer. D şıkkı yumurtanın hareketinin sebebi açık hava basıncının artmasıdır. Açık hava basıncı değişmiyor. Açık hava basıncı ile ilgili bir şey yok. Burada açık hava basıncı değişmiyor. Tamamen içerideki basınçla açık hava basıncının karşılaştırılması söz konusu. Birincisinde de açık hava basıncı aynı, ikincide de, üçüncüde de aynı. Açık hava basıncı değişmedi. Sadece açık hava basıncına karşı şişenin içindeki basınç birinci durumda açık hava basıncına eşitken ikinci durumda daha az oldu. O yüzden yumurta şişenin içerisine girdi diyebiliriz. O yüzden cevabımız A şıkkı. Sorularımız burada bitti. Videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.